Evet sevgili izleyenler, şimdi elimde e, dört tane kitap var e, ve bildiğiniz gibi tüm programlarımızda elimizden geldiği kadar tüm Türkiye genelinden gönderilen yazar arkadaşlarımızın gönderdiği kitapları sizlerle paylaşıyoruz. İnşallah e, bu kitaplarda dediğimiz gibi uzak köylerdeki çocuklarımıza ulaştıracağız. Yine bize bu anlamda destek veren Çetin Çevirme kardeşimize de teşekkür ediyoruz. E, şu anda elimde Ahmet Eroğlu'nun dört tane farklı kitabı var. E, bir tanesi Bilinmeyen Nazım Hikmet, e, diğerisi, diğeri ise Değişen İnsan Değişen Öğretmenlik Mesleği demiş. Ali Uysal ve Mehmet Babacan'a armağan demiş. Diğer bir kitabı Bu Ülkeyi Sokakta Bulmadık demiş. Diğer bir kitabı ise Üç Mevsim Mektupları demiş. Şöyle e, bir yakın gösterirsek şu kapak tabii ki en güzeli. E, bu kapak hoşumuza e, gitti sevgili izleyenler. Gerçekten biz bu ülkeyi sokakta bulmadık diyor e, kitapta sevgili izleyenler. E, şöyle e, göstereyim. E, yine e, sevgili Ahmet Eroğlu'nun e, kitabı. Evet, şu Ahmet Eroğlu'na bir bakalım. Ahmet Eroğlu'nun e, biyografisi var mı? Evet, varmış. bin dokuz yüz elli dokuzda Osmaniye'de doğdu. Eğitimci, program yapımcısı ve köşe yazarı demiş. İlk öğretimden üniversiteye kadar eğitimin her alanında öğretmen ve öğretim görevlisi olarak çalıştı. Yazıları bin dokuz yüz doksan yıllarından bu yana çeşitli gazete ve dergilerde yayımlanıyor. Yayımlanmış dört kitabı var. Bine yakın makalesi bulunmaktadır. Halen bir internet sitesi ve günlük yerel bir gazetenin köşe yazarlığını sürdürmekteymiş Ahmet Eroğlu sevgili izleyenler. Burada dört tane farklı kitabı var. Nazım Hikmet'le ilgili de bilinmeyen Nazım Hikmet e, kitabı da yazmış. Burada farklı farklı kitapları var. E, Üç Mevsim Mektupları diyor. Üç Mevsim Mektupları Ahmet Eroğlu'nun yaşama ilişkin denemeleri demiş. Hüzün, umut, sevinç, aşk ve tutku. Eroğlu bir tırmığın toprağa taradığı gibi belleğini taradı deyip ekliyor. Kaçış için savunma mekanizmaları aradı. Dolunayla bir olup onunla oyun oynadığını sandı. Zaten hep öyledir kaçışlar. İnsan oyun oynadığını sanır. Acaba her kaçış sonrası bir pişmanlık duyar mı insan? Yaşam aç, aç yaşama sevinçlerde aç. Ahmet Eroğlu Üç Mevsim Mektuplarında yüreğimizin içinden kopup gelen sevgiyi, aşkı, hüzünü, umudu ve umutsuzluğu çiziyor demiş. İçerinde e, resimler de çizilmiş sevgili izleyenler. Ahmet Eroğlu yazarımızın kitapları. İnşallah bunları da dediğimiz gibi e, çocuklarımıza göndereceğiz, okumasını sağlayacağız.